Merhaba değerli izleyicilerim, sizlere önemli gelişmeleri aktarabilmemiz için kanalımıza abone olabilir ve beğen tuşuna basabilirsiniz. Sabah saatlerinde gelen Ermenistan'da, ordunun başbakan ve hükümetin istifasını talep eden muhtıra, darbe olarak değerlendirildi ve ortalık tamamen karıştı. Türkiye darbe girişimini kınadı. Rusya'dan yapılan açıklamalar da, Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov ve Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'dan geldi. Her iki açıklamada da, yaşanan darbe girişimi, Ermenistan iç meselesi olarak görülerek tarafsız kalmayı tercih ettiler. En ilginç açıklama ise, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'den geldi. Aliyev, Ermenistan hiçbir zaman bu kadar acınası durumda olmamıştı dedi. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın, ordunun istifa çağrısının ardından, meydanlara çağırdığı destekçileri, Erivan'da meydanlara akın etti. Destekçileri ile birlikte yürüyen Paşinyan, elinde megafonla taraftarlarını etkilemeye çalışıyor. Görevden aldım dediği, Genelkurmay Başkanı'nın kararı, Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan'a takıldı. Ermenistan muhalefetinin de, orduya destek vermek için meydanlara çıkması işleri hepten karıştırdı. Her iki tarafta tavizsiz görünüyor. Gelişmeleri sıcağı sıcağına kanalımız vasıtasıyla takip edebilirsiniz. Saygılar, selamlar.